Alınacağının da değerlendirileceğini söyledi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Çankaya Köşkü'nde önceki gün düzenlenen 2012 TÜBİTAK Bilim, Özel Hizmet ve Teşvik Ödül Töreni'nin ayrıntılarını sosyal medya üzerinden vatandaşlarla paylaştı.
Cumhurbaşkanı Gül Twitter'daki hesabında töreni Çankaya Köşkü'nde gurur duyduğum bir merasim yaptık. Uluslararası başarılara imza atan Türk bilim insanlarına TÜBİTAK ödüllerini verdim. Özellikle öğrencilerin ve gençlerin dünyaca bilinen bu seçkin bilim adamlarını yakından tanımalarını ve onları örnek almalarını istediğim için bu fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum sözleriyle değerlendirdi. Mühendislik bilimleri dalında ödül alan Profesör Özlem Keskin Özkaya'nın kanser tedavisiyle ilgili hücre çalışmaları yaptığını anlatan Cumhurbaşkanı Gül, törenin fotoğraflarına da yer verdi. Gül, Özkaya ve ailesiyle çekilen fotoğrafa ilişkin olarak bu fotoğrafta ödülü tutan güzel çocuk Özlem Hanım'ın kızı dedi. Genetik bilimi çalışmalarıyla ödül alan Profesör Hasan Tayfun Özçelik için Cumhurbaşkanı Gül, Amerika Birleşik Devletleri'nin en seçkin üniversitelerinde isminden söz ettiren ve bu alanda çığır açan bir Türk bilim adamı ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Gül, sosyal bilimler dalındaysa ödülü ülkemizin yetiştirdiği seçkin sosyal bilimcilerden Profesör Ziya Öniş'in aldığını anlattı. 12 genç bilim insanına teşvik ödülleri verildiğini de hatırlatan Cumhurbaşkanı Gül, bu arkadaşların içinden dünya çapında başarıya sahip bilim insanlarının çıkacağına inanıyorum dedi. Gül, ödül alan bilim insanlarıyla gurur duyduğunu da vurguladı.
Sevgili